Arkadaşlarım merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber cümlede anlam konusunu işleyeceğiz. İlk konumuz olan eş veya yakın anlamlı cümlelerden başlayalım. Bir düşünce veya yargı farklı farklı sözcükler ve cümle kuruluşlarıyla ifade edilebilir. Dolayısıyla bir cümlenin eş anlamlısı veya yakın anlamlısı bulunabilir arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Ahmet Haşim başarılı bir şairdir. Bu cümleyi değişik eş veya yakın anlama gelecek cümleler şeklinde ifade edelim. Ahmet Haşim'in başarılı olmadığını söylemek mümkün değildir derken aslında biz ne diyoruz? Ahmet Haşim başarılı bir şairdir demek istiyoruz. Ahmet Haşim'in başarılı bir şair olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz derken aslında biz yine neyi kastediyoruz? Diyoruz ki Ahmet Haşim başarılı bir şairdir. Tamam mı? Hani görüldüğü üzere bir cümle değişik eş veya yakın anlamlı cümlelerle yine aynı cümle olarak ifade edilebilir. Gelelim neden sonuç cümlelerine arkadaşlar. Bir cümlede ortaya konan yargının gerekçesinin de söylendiği cümlelere biz neden sonuç cümleleri diyoruz. Bu cümlelerin yüklemlerine niçin sorusunu sorduğumuzda cümleden bir cevap alabiliyorsak bu cümlede neden sonuç ilgisi vardır diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Bu kitabı pahalı bulduğumdan almadım. Almadım bizim yüklemimiz. Niçin almadım? Pahalı bulduğum için almadım. Bundan dolayı burada neden sonuç ilgisi vardır diyebiliriz. Birinci taktiğimiz bu. İkinci taktiğimize gelecek olursak arkadaşlar, neden sonuç cümlelerinde yargı gerçekleşmez arkadaşlar. Bakın şimdi, bu kitabı pahalı bulduğumdan almadım. Kitap alınmış mı? Alınmamış. İşte yargı gerçekleşmediyse burada neden sonuç cümlesi vardır diyeceğiz. Şu şekilde de çevirebiliriz cümleyi. Bu kitabı pahalı bulduğumdan almadım. Almamamın nedeni pahalı bulmam. Bu şekilde de cümleyi çevirebiliriz arkadaşlar. İşte bunlar neden sonuç cümlelerini bu şekilde karşımıza çıkarıyor. Gelelim amaç sonuç cümlelerine. Bir cümlede dile getirilen yargının hangi amaçla söylendiği belliyse cümlede amaç sonuç ilgisi vardır diyeceğiz. Yani bunu sizlere faydalı olayım diye kabul ettim. Faydalı olmamdaki amaç, yani kabul etmemdeki amaç faydalı olmam.
Ve ne, az önce neden sonucu anlatırken arkadaşlar şey demiştim. Yargı gerçekleşmez. Ama sonuçta da arkadaşlar yargımız gerçekleşir. Bakın bunu sizlere faydalı olayım diye kabul ettim derken kabul edilmiş mi? Evet. Yani yargı gerçekleşmiş. Yargı gerçekleştiği için burada amaç sonuç cümlesi vardır diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar koşul sonuç cümlelerine. Bir eylemin gerçekleşebilmesi için önceden gerçekleşmesi gereken başka bir durum olmasına da koşula bağlılık diyoruz arkadaşlar. Bizim eklerimiz vardı değil mi? S, sa, koşul, şart ekimiz. Bunlar arkadaşlar koşul cümlelerinde genellikle olur. Hatta her zaman olur. Bunları gördüğümüz zaman bir şart, bir koşul vardır diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Zamanım olursa size yardım ederim derken yardım ederim, hani e, nasıl yardım ederim? Zamanım olursa bir şart koşma var, tamam mı? Bir şart koşma, hani zamanım olmazsa yardım ederim ama zamanım olursa diye bakın burada da sa'yı görüyoruz. Zamanım olursa diye bir şart koşulmuş. Bunu gördüğümüz anda koşul cümlesidir dememiz gerekiyor. Öznel anlamlı cümleler. Şimdi arkadaşlar öznel anlamlı cümleler kişiden kişiye değişen ifadelerdir. Yani öznel anlamlı cümlelerde arkadaşlar yorum vardır. Tamam mı? Bana göre bir şey iyi olabilir, sana göre olmayabilir. Veya sana iyi gelen bir şey bana iyi gelmeyebilir. İşte bu şekilde kurulan cümleler öznel anlamlı cümlelerdir. Örneğimize bakalım, daha iyi anlayacağız. Tarihi yapılar insanı adeta yaşadığı devire götürüyor. Şimdi tarihi yapılar kimisinin hoşuna gider, kimisinin hoşuna gitmeyebilir. Kimisi için bir anlam ifade eder, kimisi için bir anlam ifade etmeyebilir. Yoruma açık mı? Evet. Şimdi tarihi yapılar insanı adeta yaşadığı devre götürüyor. Seni götürüyor ama beni götürmüyor olabilir gibi bir anlam çıktığı için işte bunlar bir öznellik olduğu için öznel anlamlı cümlelerdir diyeceğiz. Gelelim nesnel anlamlı cümlelere. Arkadaşlar nesnel anlamlı cümlelerde de kesinlik vardır. Tamam mı? Nesnellik deyince kesinlik aklımıza gelecek. Şimdi bakalım. Kimi cümlelerin kimi cümlelerin ise ortaya koyduğu yargıların doğruluğu kesindir. Bakın. Bu kanıtlanabilir bir nitelik gösterir. Göreceli bir yanı bulunmayan bu tür, bu tür cümlelere de biz nesnel cümleler diyoruz. Yani yorum olmayacak. Kesinlik olacak. Kanıtlanabilirlik olacak. Örneğimize bakalım. Bu roman şehir hayatına alışamamış bir kişiden bahsediyor.
Roman neyden bahsediyormuş? Rom, şehir hayatına alışamamış kişiden. Biz bunu kanıtlayabilir miyiz? Evet, kanıtlayabiliriz. Biz bunu o kitabı açar, e, deriz ki işte bak böyle böyle roman şehir hayatına alışamamış kişiden bahsediyor. Bir kesinlik var, bir netlik var, bir kanıtlanabilirlik var. Bundan dolayı da arkadaşlar bu bir nesnel cümledir. Doğrudan anlamlı cümleler. Bir başkasının sözlerini olduğu gibi aktarmaya doğrudan anlatım denir. Hiçbir değişiklik yapmayacağız arkadaşlar doğrudan anlatımlı cümlelerde. Aktarılan söz tırnak içinde verilir. Sözü aktaran kişi kendi sözlerini eklemez. Yani bir yorum katılmaz. Cümlede, cümle sonlarına genellikle diyor, demiş, der ifadeleri kullanılır arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Öğretmen sınıfa girmeden önce dedi ki, sınavdan önce iyi bir kahvaltı yapın, derin derin nefes almayı unutmayın. Öğretmenin bu sözünü, buradaki gördüğümüz sözünü olduğu gibi cümleye koydu mu? Evet. Bir değişiklik yaptı mı? Hayır. İşte bu arkadaşlar doğrudan anlamlı cümledir. Tamam mı? Doğrudan sözü getirdi buraya koydu. Gelelim dolaylı anlamlı cümlelere. Dolaylı anlatımda bir başkasının sözü anlatıcının kendi anlatım biçimine uygun şekilde aktarılmasıdır. Yani öğretmen sınavdan önce iyi bir kahvaltı yapmamızı ve derin derin nefesler almamız gerektiğini söyledi. Şimdi kişi bu cümleyi oluştururken kendi kendinden bir şeyler katmış mı? Evet. Sözü kendine uyarlamış mı? Evet. İşte bundan dolayı da arkadaşlar dolaylı anlatımlı cümle kullanmıştır, kullanılmıştır diyeceğiz. Geldik karşılaştırma cümlelerine arkadaşlar. Bakın, en az iki varlığın kavram ya da durum, nitelik veya nicelik bakımından değerlendirildiği cümlelere karşılaştırma cümleleri diyoruz. Karşılaştırmada benzerlikler veya farklılıklar ortaya konacak arkadaşlar. Genellikle göre, kadar, gibi, daha, en, ise, aynı gibi sözcükler kullanılmaktadır. Örneğimize bakalım. Boyca sınıfın en kısası bendim. Şimdi sınıftaki herkes, değil mi? Sınıftaki şöyle, sınıftaki kişiler olsun şöyle. Buradaki herkesi, herkes de kendisini karşılaştırmış. Demiş ki boyca sınıfın en kısası bendim diyerek bir kıyaslama yapılmış. Bir karşılaştırma yapılmış. Tamam mı?
Bunlar da karşılaştırma cümleleri diyeceğiz. Gelelim aşamalı durum bildiren cümlelere. Bir bireyin giderek azaldığını veya bir şeyin giderek azaldığını veya arttığını bildiren cümlelerde aşamalı durum cümleleridir. Örneklerimize bakalım. Memur olmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Her geçen gün derken arkadaşlar burada hani bir aşama var mı? Var. Günler geçiyor değil mi? Günler geçtikçe memur olmak zorlaşıyor. İşte burada bir aşamalı durum olduğu için aşamalı durum bildiren cümledir diyeceğiz. Bu şehirde yaşamaya yavaş yavaş alışıyorum derken yavaş yavaş yine aşamalı olarak gerçekleşen bir durum mu? Evet. O zaman yine burada aşamalı durum bildiren cümle vardır diyeceğiz. Okudukça kendine güveni geliyor insanın. Şimdi okudukça değil mi? Okuyor, sürekli okuyor, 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 okuyor. Yani ondan sonra kendine geliyor insanın demek istiyor aslında. Yani burada bir yine aşamalı bir durum olduğu için aşamalı durum bildiren cümle vardır diyeceğiz arkadaşlar. Geldik benzetme bildiren cümlelere. Bir varlık ya da kavramın daha belirgin hale gelmesi için onun başka bir varlık ya da kavramın özelliklerine benzetilerek anlatılmasına benzetme diyoruz. Tanımımızda biraz kafanız karışmış olabilir, bir şey anlamamış olabilirsiniz. Örneklerimizde daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Benzetmede de karşılaştırmada olduğu gibi birden fazla kavram ya da nesne bulunur. Ve bunlar ortak bir yönden birbirine benzetilir arkadaşlar. Örneğimize bakalım. O da babası gibi siyah saçlı ve ela gözlüydü. Bakın, siyah saçlı ve ela gözlü. Şimdi burada o dediği kişiyi, tamam mı? O denen şahsı e, saçları ve gözleri yönünden babasına benzetmiş. Tamam mı? O da babası gibi siyah saçlı ve ela gözlü derken o denen kişiyi saçları ve gözleri yönünden babasına benzetmiş. Burada benzetme bildiren bir cümle vardır diyeceğiz. Gelelim tanım cümlelerine. Bir varlığı veya kavramı temel nitelikleriyle tarif etmeye tanımlama diyoruz arkadaşlar. Tanımlamalar nesnel veya öznel olabilir. Nesnel olduğunda öğretici özellik taşır. Ve arkadaşlar hemen taktiğimizi uyguluyoruz. Nedir sorusunu soracağız burada. Nedir sorusunu aldığımızda bir güzel cevap alıyorsak burası tanım cümlesidir diyeceğiz. Yani örneğimize bakalım. Şiir ritimli sözlerle seslerin uyum içerisinde kullanımıyla ortaya çıkan edebi anlatış biçimidir. Şimdi sorumuzu soruyoruz.
Şiir nedir? Sorumuzu sorduk. Şiir nedir? Ritimli sözlerle seslerin uyum içerisinde kullanımıyla ortaya çıkan edebi anlatış biçimidir. Cevabımızı aldık mı? Çok net bir şekilde cevabımızı aldık. İşte bu bir tanım cümlesidir arkadaşlar. Geldik üslupla ilgili cümlelere. Bir sanatçının dili kullanmada, bir, bir sanatçının dili kullanma şekli, sözcük seçimi, cümle kurma biçimine üslup diyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar okuyorum. Bir sanatçının dili kullanma şekli, sözcük seçimi, cümle kurma biçimine biz üslup diyoruz. Buna yazarın anlatım biçimi de diyebiliriz. Biçem, biçim, üslup, tamam mı? Bu kavramlara yabancı olmayalım arkadaşlar. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Üslup bildiren cümlelerde yazarın nasıl anlattığı ortaya konur. Anlatımı nasıldır sorusuna cevap veren cümleler üslupla ilgili cümlelerdir arkadaşlar. Gelin hep beraber örneğimizde deneyelim. Her şeyden önce bütün okuyanların anlayabileceği şekilde kısa cümlelerle yazıyor öykülerini. Şimdi sorumuzu soralım. Yazarın anlatımı nasıldır? Bütün okuyucuların anlayabileceği şekilde kısa cümlelerle öykülerini yazıyor. Gördünüz mü? Bir biçimden, bir biçimden bahsetti aslında. Bütün okuyucuların anlayabileceği şekilde kısa cümlelerle bir şekilcilik var. İşte bundan dolayı bu yazarın üslubunu ortaya koyuyor arkadaşlar. Gelelim içerik ile ilgili cümlelere. İçerik, bir eserde verilen duygu ve düşüncenin bütününe diyoruz. Eğer bir cümlede sanatçı neyi anlatmış sorusuna cevap veriyorsa o cümlede arkadaşlar içerikten bahsedilmiştir. Neyi anlatmış? Sanatçı neyi anlatmış? Anlattığı şeyi veriyorsa bu bir içerik cümlesidir. Örneğimize bakalım. Yazar bu eserde tek başına yaşayan dul bir kadının zorlu yaşamını ele almış. Sorumuzu sorduk. Sanatçı neyi anlatmış? Tek başına yaşayan dul bir kadının zorlu yaşamını. Konuyu vermiş mi? Evet. Neyi anlattığından bahsetmiş mi? Evet. İşte arkadaşlar bu bir içerik cümlesidir. Gelelim kesinliğe. Bir yargının bakın net olduğunu, bir eylemin net olarak gerçekleştiğini ortaya koyan yargıdır kesinlik. Örneğimize bakalım. Dünyadaki kuş türlerinin beş yüz on üçü sadece Türkiye'de yaşamaktadır. beş yüz on üç diye net bir ifade kullanmış mı? Kullanmış. İşte burada bir kesinlik var. Bu kesindir. Netlik var burada çünkü. Kurumumuzda sigara içmek yasaktır.
Şimdi yine bir netlik var mı? Var. Kurumumuzda sigara içmek yasaktır diye net bir şekilde belirtmiş mi? Evet. Kesin bir şekilde söylemiş mi? Evet. İşte burada da arkadaşlar kesinlik vardır diyoruz. Gelelim açıklama ilişkisine. Bilinmeyeni bilinir kılmaya çalışmaktır. Birbiri arasında açıklama yapılacak cümleler arasında çünkü konulabilir. Bu da bizim taktiğimiz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Bazen keşke televizyon olmasaydı diyorum. Televizyonun zamanını, zamanımı çaldığını düşünüyorum. Cümlemize baktık. Şimdi taktiğimizi uygulayalım. Bazen keşke televizyon olmasaydı diyorum. Çünkü, şimdi bunun açıklamasını yapacağız bu cümlenin. Çünkü televizyonun zamanımı çaldığını düşünüyorum. Bakın buradaki ifadeyi burada açıkladı. Televizyon istememesinin, e, istememesini burada açıkladığını gördük arkadaşlar. Şimdi gelelim olasılık, ihtimal. Bir olayın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin tam olarak bilinmemesidir. Olacak mı, olmayacak mı? Yani bir ihtimal çerçevesi içerisinde. Galiba, belki, herhalde, ebilmek gibi sözcükler genellikle ihtimal anlamını katar arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Güneş batmayabilir bir daha yükseklerden. Bir kesin olmama durumu var mı? Var. Bir ihtimal, bir olasılık durumu var mı? Var. Hem de bunu ebilmekle sağlamış mı? Evet. Güneş batmayabilir bir daha yükseklerden. Batabilir, batmayabilir. Yani bir ihtimal var, bir olasılık var. İşte bu tarz cümleleri gördüğümüz zaman da bir olasılık, ihtimal vardır diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim tahmine. Bir eylem, olay ya da durumun nasıl gerçekleşeceği hakkında fikir yürütmektir. Bakın, fikir yürütmektir. on beş Eylül'deki sınavda kötü bir sonuç alacaktır derken burada bir fikir yürütme var. Tamam mı? Bir fikir yürütüyor. Bir tahminde bulunuyor. on beş Eylül'deki sınavda kötü bir sonuç alacaktır derken bir tahminde bulunmuş. Gelelim varsayım. Varsayım, varsaymak da diyebiliriz. Gerçekleşmemiş bir olayı, durumu gerçekleşmiş gibi, bakın, gerçekleşmiş gibi kabul edip ona göre bir düşünceyi ortaya koymaktır. Tut ki, farz et ki, diyelim ki, say ki, kabul edelim ki gibi ifadelerle varsayalım, varsayım cümlesi oluştururlar arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Diyelim ki vakitlerden biri Mayıs akşamıdır. Aslında bir Mayıs akşamı değil ama diyelim ki diyor, vakitlerden biri Mayıs akşamıdır derken bir varsayım cümlesi oluşturdu. Farz et ki çalıştığın kurumda yükseldin.
Hani şu an normal konumundasın ama diyor ki farz et ki çalıştığın kurumda yükseldin derken buradaki farz et ile bir varsayım, hani bir varsay ki de diyebiliriz. Varsay ki çalıştığın kurumda yükseldin, varsay ki şunu yaptın, varsay ki bunu yaptın gibi ifadelerle bir varsayım cümlesi olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Geldik değerlendirmeye. Bir yapıt, bir sanatçı, bir olay ile ilgili olumlu, bakın önemli burası, olumlu ya da olumsuz yargıda bulunmaya değerlendirme diyoruz. Örneğimize bakalım. Eserlerinde anlaşılmaz bir dil kullanması onu okunmaz kılıyor derken bir değerlendirme yapılmış yazar hakkında. Değil mi? Eserlerinde anlaşılmaz bir dil kullanması onu okunmaz yapıyor, kılıyor derken bir değerlendirme söz konusu. Şiirleri çok sade olduğu için anlaşılır bir yapısı var. Yine burada şairin şiirlerini bir değerlendirmiş. Çok sade olduğu için anlaşılır bir yapısı vardır diye bir değerlendirme yapmış. Geldik ön yargıya arkadaşlar. Bir kişi veya bir durumla ilgili olarak peşin hüküm veya yargıda bulunmaya da biz ön yargı diyoruz. Konu veya olayla ilgili olumlu ya da olumsuz yargılar öne sürülür arkadaşlar ön yargıda. Örneğimize bakalım. Yazarın bu kitabı pek okunmayacak. Nereden biliyorsun? Yani belki okunacak. Yani nereden biliyorsun? Neden ön yargıda bulunuyorsun? Değil mi? İşte bu şekilde ön yargıda bulunulmuştur arkadaşlar. Geldik gözleme. Yazarın olayları anlatırken görsel olaylardan yararlanmasıdır. Yani gözlemlemesidir arkadaşlar. Bir şeyi gözlemleyecek. Örneğimize bakalım. Dışarıdan yeşil gözlü, uzun boylu, yakışıklı bir genç girdi dedi. Şimdi dışarıdan genci giren, dışarıdan içeriye giren genci gözlemledi. Çocuğa baktı. Yeşil gözlü, uzun boylu, yakışıklı bir genç girdi dedi. Yani gözlemledi onun, betimledi, şekilsel olarak ona bir baktı. Tamam, işte bu da arkadaşlar gözlem cümlesi. Gelelim ikileme. İnsanın iki seçenek arasında kararsızlık yaşaması durumuna ikilem diyoruz biz. Örneğimize bakalım. Akşama sana mı gelsem yoksa babamlara mı gitsem diye iki şey arasında gidip geldi. Bir ikileme girdi. Bir ikilem yaşadı. Bu da bize arkadaşlar bu tarz cümleleri gördüğümüzde de burada bir ikilem yaşanmış, bir ikilem vardır diyeceğiz.
Çıkarım neymiş ona bakalım. Bir cümledeki doğru, yanlış ve gerçeklerden yola çıkarak başka yargıları ortaya koyma işi de çıkarımdır arkadaşlar. Çıkarımda bulunacağız yani. Demek ki, gösteriyor ki, gösterdi, benziyor gibi sözcüklerle çıkarım sağlanıyor. Örneğimize bakalım. Gözleri şişmiş. Demek ki geçen akşam sabaha kadar uyumamış. Şimdi gözlerinin şişliğinden biz bir kişi hakkında çıkarım yapıyoruz. Demek ki geçen hafta, geçen akşam sabaha kadar uyumamış diye bir çıkarımda bulunduk. Bunu gözlerinin şişliğinden çıkardık. Tamam mı? Gelelim hayıflanmaya arkadaşlar. Arkadaşlar hayıflanmayla pişmanlık birbirine karıştırılıyor genelde. İşte bunun da ayrımını güzel bir şekilde burada yapalım. Acınmak, üzülmek, yerinmek zamanında yapılmamış eylemler için kullanılır hayıflanma. Bakın zamanında yapılmamış olacak. Örneğimize bakalım. Öğrencilik yıllarımı istediğim gibi yaşayamadım. Burada arkadaşlar yaşayamadım derken hani yaşayamamış, olmamış, gerçek olay gerçekleşmemiş. Bundan dolayı da burada bir hayıflanma vardır diyeceğiz. Olay gerçekleşmediği için bakın e, gerçekleşmeme durumu olduğu için hayıflanma vardır. Pişmanlığa bakalım. Yaptığı bir işin veya davranışın olumsuz sonucunu görerek üzülmek. Olumsuz sonuç görülecek. Yani örneğimiz dün keşke anneme bağırmasaydım. Bakın ne kadar ayıp. Şimdi dün keşke anneme bağırmasaydım diye annesine bağırmış ama pişman olmuş. Eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Eylem gerçekleştiğinden dolayı bir pişmanlık söz konusudur diyeceğiz arkadaşlar. Eylem gerçekleşmemiş olsaydı hayıflanma olurdu. Eylem gerçekleştiği için bir pişmanlık vardır diyeceğiz. Geldik yakınmaya. Sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek, memnuniyetsizlik. Örneğimize bakalım. Kim alır yarı yolda kalmış selamımı derken burada bir yakınma söz konusu arkadaşlar. Öykünmeye bakalım. Birinin yaptığı gibi yapmak, birine veya bir şeye benzemeye çalışmak, taklit etmek, özenmek anlamında. Öykünmek. Birisine öykün, birisine öykündüm veya öykünürüz diyoruz ya. İşte buradaki öykünme o öykünme. Birisine taklit etme, özenme, onun gibi olmaya çalışma. Örneğimize bakalım. Kemal babası ne yapıyor? Babası ne yapıyorsa aynısını yapıyor. Yani Kemal babasını taklit ediyor. Babasına öykünüyor. Babasına özeniyor. Tamam mı? Bu tarz cümleler de arkadaşlar öykünme cümleleridir.
Geldik kanıksamaya. Çok tekrarlanma nedeniyle etkilenmez olmak artık durumlara alışmaktır. Yani bir şey sürekli oluyorsa arkadaşlar bunu biz kanıksıyoruz. Artık alışıyoruz biz o duruma. Örneğimize bakalım. Böyle gelmiş, böyle gider bu dünya. Yani hiçbir şeyden mesela bu adam hiçbir şeyden tat almıyor. Her günleri artık sıradan geçiyor veya bir olay yaşamış, olayı düzeltemiyor. Diyor ki böyle gelmiş, böyle gider bu dünya. Artık olaya alışmış. Otobüsün artık geç gelmesi onu etkilemiyordu. Etkilemiyordu. Yani otobüs artık sürekli geç geldiği için şahıs bu olayı kanıksamış. Bundan dolayı da hani bir alışma durumu var. Bu tarz cümlelerde arkadaşlar kanıksama cümleleridir diyoruz. Geldik ivedi. Acele, acele olarak iş yapma, çabucak, hızlıca, hemen anlamlarını taşır. Acele. Tamam, ivedi deyince hemen aklımıza acele gelmeli. Örneğimize bakalım. Evraklar hemen düzenlenip ilgili yerlere verilecek. Bakın hemen düzenlenip ilgili yerlere verilecek dediği için burada bir ivedilik söz konusu. Elindeki işi çabucak bitirip yanıma gel. Bakın yine burada çabucak derken bir acele etme, acele olarak iş yapma durumu söz konusu olduğu için burada bir ivedilik söz konusu arkadaşlar. Evet, geldik empati. Empati de birisinin yerine kendimizi koymadır arkadaşlar. Yani örneğimize bakalım. Onun bu olaya karşı çok sinirli olmasını çok iyi anlıyorum diyor. Yani ben de sinirliyim. Hani kendimi e, bir olay yaşadık. O olayı ben de kendimi yerime koydum o kişinin yerine. Dedim ki hani ben de böyleyim ve o kişiyi anladım bundan dolayı. Tamam mı? Bir olay yaşıyoruz. O kişinin yerine kendimi koyuyorum ve diyorum ki aynen seni çok iyi anlıyorum. Yani empati kuruyorum arkadaşlar. İşte empati de bu şekilde kuruluyor. Evet arkadaşlar, cümlede anlam konumuzu da bu videomuzda işlemiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.